Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün arkadaşım Umut ile Zula'da rekabet modu maçındayız. Umut hoş geldin.
Hoş buldum Emir.
İşte.
Bir kişi kaldı.
Oo, ben iyiydi. Adam base'de. Bizim base'imizde Emir adam.
Yine midem bulandı.
Emir adam bizim base'imizde.
Şuradan geçer muhtemelen.
Tek başınasın.
Oo.
Aynen oradan geçecek gibi.
İnşallah tutar bombayı. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bombayı kur bizdeymiş.
Bombayı kursan Emir, kırk saniye var.
Şuraya kuralım.
Bomba kuruldu.
Arkadaşlar ilk videomuz güzel bir izlenme sayısına ulaştı. Teşekkür ederiz. Emir mermi değiştir.
Sesini aldım. Çözüyor. Çözmemiş.
Helal sana.
Gladio kazandı.
Teşekkür ederim. on iki canım vardı. Tek vermiyor öldüm.
Bombayı kur ve patlat.
Şimdi e, biz bir seri A gidelim. Şu merdivenden.
Bence.
Ya, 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 seri seri seri. Tamam boş rush. Rush rush rush.
Bir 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 seri tutun.
Tam kafadan.
Au!
Gel gel.
Helal sana.
Öldü.
Orada adam var.
İki kişi.
Öldü.
Helal sana. Bir seri bombayı kur.
Hemen kuralım. Şuradan adam gelecek.
Bombayı kur. Smoke var. Adam var karşıda.
Bomba kuruldu.
Nerede?
Yanıma gel burada.
Abi kör oldum. Özür dilerim.
Ah.
Özür dilerim. Canı bir ya. Canı bir. Oradan geliyor canı bir. Çok az canı var.
Şura şura. Bizim adam. Abi.
Abi onun canı birmiş de.
Oradan geldi tam bekliyordum da. Aldı bizimki.
Olsun, sıkıntı değil. İnşallah alacağız.
Bombayı rakip durduruyor. Bizim adam smoke atıyor. Güzel. Kimden gelecek? Üstten gelecek. Geliyor.
Gladio kazandı.
Helal. Helal geldi.
Güzel. iki sıfır arkadaşlar, mükemmel.
Bombayı kur ve patlat.
Ben bir avuk çekebilirim. Arkadaşlar yirmi abonede silah çekilişimiz olacak bir haftalık.
Bir hafta istediğiniz bir silah. Tabanca da olur, bıçak da olur.
Aynen. Aynen ama avuk tarzı silahlar atılmıyor.
Ay.
A U G mesela. B'ye kuruyorum.
Tamam, ben <laughs> öldüm zaten.
Mükemmel.
Bomba kuruldu.
Şimdi şurada adam geldi.
Bombam varsa
Yok, kalmadı. Abi yapacağım hiçbir şey kalmamıştı.
geçmiş olsun. iki sıfır, iki bir oldu.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar bu oyunun en iyi silahını derseniz bence M P T.
Taarruz tüfeği açısından M P T ama sniper olarak tabii ki Kar doksan sekiz.
Aynen. Hasarı yüksek. Oo.
Of, tamam.
Hemen geliyorum.
Arkadaşlar yorum atarsanız seviniriz. Yorumlarda spam serbest. İsterseniz iki yüz tane yorum atın.
Bomba kuruldu.
Geldim.
Hoş.
Dur. Sanırım kazandık. Oo.
Erken konuşmayın.
Hmm, yanlış.
Gladio kazandı.
Yani arkadaşlar yere küfür yazılmaz ya.
Bombayı kur ve patlat.
Ayıp ayıp. Yazmayın küfür yere.
Çıkmıyor.
Abi yok, ben oynayamıyorum.
O çok iyi. Oo. Adam güzel oynuyor. Artık bizim oradan gitmememiz gerekiyor. İki metre
Şu adamın deseni çok güzel ya. Bu desen hangisi hiç bilmiyorum ama.
bu parlayan mı?
Aynen.
Cehennem var. Bu silah alacağım diye ölenler, hiçbir şey demiyorum öyle insanlar. Burada boş yere tutar. altı yüz elli dört pingi var arkadaşımızın. <laughs>
Zula kazandı.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı
altı yüz elli dört.
Bombayı kur ve patlat.
unutmayın. Yorumlarda yazdığınız her şeyi değerlendireceğiz. Ama şunu söyleyebilirim kesinlikle on abonede kesinlikle bir çekilişimiz olacak. Bir haftalık silah çekilişi olacak. Şimdilik bir haftalık olacak. İlerleyen zamanda bir ay, sonra iki ay, üç.
Tam kafadan.
Yeter ki videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
T R P'yi ölmeyi demeyelim. Ben neden izleyemiyorum? Bir tane daha var orada.
O nerede ya?
Keltoş var.
Oo.
Bizim base'den çıktı.
Senin silahını almış biri. T C Batu A F K şimdi oyundan ayrılacak.
Ben adamı izleyemiyorum.
T C Batu oyundan ayrılacak şimdi.
Aynen, çok mu pingi var onun? Aynen, bin yirmi üç pingi var. bin yirmi dört olduğu an şurada. Bildiğim kadarıyla.
Aynen. Adamı hala vuramadılar. Ve öldü.
Zula kazandı.
Yani internet gazabı yani bir şey de diyemezsin sonuçta.
Bombayı kur ve patlat.
Aynen arkadaş, pingin gazabı.
Aynen. Arkadaşlar bu arada Gamer Boys YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın.
Aynen. Kanalımızın önerilen kanallar arasında var.
Aynen. Abone olursanız bir de e, sekiz bin D P I YouTube kanalından geldik derseniz bizi mutlu edersiniz.
Aynen. Neden bu kadar?
Ben de çok kötü oynamaya başladım ya.
doksan sekiz oldu.
O adam karbonat oynayacak.
Pardon. Pardon.
Arkadaşlar canlı yayınımız yüz aboneden sonra yapılacak.
Bomba kuruldu.
Canlı yayınlarımızda bol bol hediyeler olacak, ödüller olacak.
Aynen. Hemen geliyorum.
Oyunu çözüyor.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Geldim.
Hoş geldin. Gör.
Buradan bir Kobe style'a. Abi arkalanmışım ya. Hiç görmedim adamı.
Oo. Üç kişi geliyor. Hepsi bizim bekliyor. Üç kişi. Bir tanesi de camda.
Zula kazandı.
Şuradan M P T almak istiyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Evet, yine seri rush atalım A'ya. Böyle maça ele almıştık yani. Seri iki.
Arkadaşlar dört dört maç çok rekabetli gidiyor.
Aa, bomba içimde patladı. Hadi bakayım, hep canlı adam oldum.
Oh, önümde adam. Abi ben oynayamıyorum. Bir kilim var. Mükemmel.
Oo, özür dilerim.
İki kişi.
Ay, onu görmedim.
Çöpünde de bir tane var.
Ver ona.
Ya da mid de büyük ihtimal.
Aynen öyle. O tutturdu bombayı.
Ben çöpe gitti diye düşünmüştüm.
Helal be.
Gladio kazandı.
Tam onu
Bomba bölgelerini koru.
Ben A'da duracağım. Reklamımızı da yaptık.
Pek de reklam sayılmaz bence.
Yine.
Bir kişi kaldı.
Patlayacak.
Nerede? Geliyorum yardıma.
Haydi.
Helal sana.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Çok dolu Emir. Emir, Emir, Emir çok dolu.
Nerede? Neresi?
Ee, B.
B.
A da var.
Ay.
Oo.
Zula kazandı.
Yenildik ama olsun, güzeldi.
Ben M dört yüz altmış sekiz alacağım.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de B'ye gideceğim bu sefer. Ama A boş mu kalıyor? Aynen A boş.
Arkadaşlar bu maçtan sonra İlbey'i arayıp İlbey de gelecek. Yani Gamer Boys YouTube kanalının sahibi.
Hadi be.
Oo.
Patlatabilseydim onları. Çok kötü oynadım ya. Bana ikili bomba lazım.
Hatta ben şimdi İlbey'e ben İlbey'e yazayım hatta. Tamam.
Bomba kuruldu.
Aynen.
İnşallah kazanırız. Sanırım aldık. Evet, durum yedi beş oldu.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Arkadaşlar ama bence en yakın zamanda Zula'ya arkadaşları izleme gelmeli.
Bomba bölgelerini koru.
Rekabette ya da herhangi bir ölüm maçında.
Aynen, Fortnite'da var mesela. Valorant'ta da var.
Sonra bir ara e, Zula her şeyi Z P'li yapmıştı. Her şeyi.
Bir günlük bir günlük kardeşten sekiz yüz T L alabiliyorduk.
Ama sonra, ama sonra kaldırdı. Yani neden kaldırdıklarında hiçbir fikrim yok ama geri getirmeliler.
Aynen.
Aldım.
Abi bir daha geldi.
Öldü.
Helal be. Üç canım var. Bir tane daha geliyor.
Ben...
Bir kişi kaldı.
Aynen biri daha var. O da burada.
Orada.
Aa burada.
İki kişi.
Hadi bak.
Oo, helal sana.
Gladio kazandı.
Helal sana.
Üç. Helal. Teşekkürler.
Bomba bölgelerini koru.
Bir K D'mizi kurtardık.
<laughs> Ve bence mesela hani kullanmadığımız eşyalar, mesela şu istatistik sıfırlamalar mesela art on bin za ya. Mesela iki tane olanlar mesela e, şey yapmalı onu mesela.
Za'ya çevirebilirim.
E, aynen. O gelirse mükemmel olur.
Aa, R'de çok adam var. R'de çok adam var.
Abi.
Bir kişi kaldı.
Bitirdik B'yi full arkalayarak.
Harikasınız.
Bu son adam A'da.
Bence. Veya B'de.
A'daymış.
Gladio kazandı.
dokuz beş. Artık kazanmamız muhtemel gibi.
Bomba bölgelerini koru.
Aynen. Comeback yapabilirlerse.
Yani.
Aslında C beşi şöyle atmak daha mantıklı geldi. Umut gelsene bu tarafa.
O Emir B B B B B.
C beş atalım. C beş atalım. Onlar gelsin anında patl-, patlayacaklar inşallah.
Tamam. Çok güzel bir eğim aldım buraya. Ve bence Battle Royale ödülleri çok güzel olmuş.
Bence de. Bence bunlar A gitti var ya.
Olabilir. Net. Ben gidiyorum. Ama Emir istiyorsan sen gene B'de kal. Ya da ikimiz daha gidelim seri bir şekilde. Abi dur. Emir B bunlar. B mi bakıyorum ben.
Tamam. Sen B'ye git. Ben A'dayım.
Sen git A'dan. Ben bakıyorum arkadan.
Bomba kuruldu.
A mı?
Helal sana. A, A, A herhalde.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Aynen A.
A geliyorlar. En az iki.
İki kişi.
Helal sana.
Bitecek bir kişi daha var.
Burada öldüm.
Başına.
Bu da öldü.
Üç kişi. Bir kişi kaldı. Tam kafadan. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar biraz önceki için özür dileriz.
Aynen. Herhangi bir arkadaşımız yaptı. Bu videodan sonra merak ediyorum. Öğreneceğim kimin olduğunu. Yani bundan sonra eğer videomuzu böyle amaçlarla gel gelirlerse eğer bundan sonra özelden çekeriz. Seri çık Emir. Oo ben çok iyiydi.
İki kişi birden geldi ya.
Aynen öyle.
İnşallah ölürüz A T K atabilir mi bilmiyorum bu kardeş. Bu arkadaş.
Güzel oynuyor ama biraz zor.
Bomba kuruldu.
Hmm, kötü kötü.
Aynen öyle. Alamayacak sanki.
Bence de canı da az zaten.
Aynen öyle.
Zula kazandı.
Olsun ya, vermeyelim maçı.
Aynen yedi dokuz ay yedi dokuz.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de bir M F T çektim. Bir M F T güzel olur.
O ben seninle A gideyim, bu ikisi de B gitsin.
Aynen. Arkadaşlar eee, bu videodan sonra mesela eee, Discord M I altı botunu mesela nasıl, eee, hangi özellikleri var, onlarla ilgili video çekeceğiz.
Aynen, videonuza nasıl koyabileceğinizi vesaire göstereceğiz.
Aynen.
O
Emir A'da adam var. B'de de var.
A öldü bir.
Helal sana. B'de de bir var.
A iki geliyor. A da öldü.
İki kişi, bir kişi kaldı.
B son. Son adam B. Son adam B.
Tek başınasın.
Son adam B. Ee, geriye kaçıyor sanki.
Bomba kuruldu.
Bombayı
Hadi be.
Oo.
Zula kazandı.
bul ve etkisiz hale getir.
Canı varmış. Bu maçı salmamalıyız.
Adamlar comeback yaptı.
Bomba bölgelerini koru.
Video uzuyor yani bildiğin.
Aynen. Birisi A F K.
Aynen.
Takım Taşıyan adam A F K. Adam oradan çeviriyor.
Heh, oyundan ayrı.
Tam kafadan.
Öldüm ben de.
İki kişi.
B geliyorlar Emir. Arkadaşlar kanalımız büyüdükten sonra kanalınızın reklamınızı yapabiliriz. Ve adamlar comeback yapıyor.
Ay.
Yaptılar da.
Birinin canı az. A kur kuracaklar ya. A döndüler onlar.
Bomba kuruldu.
Mükemmel. Koş hadi.
Çok fazla ses veriyor ya.
Aynen öyle. Ve çok scope açıyor. Ah be.
Zula kazandı.
Hadi be. Ama beşe üç oynuyor.
Adamlar comeback yaptı. Helal olsun adamlara. Ama beşe üç oynuyoruz, o da bir doğru.
Aynen.
Yani şimdi Kar doksan sekiz alsam seri rush'a çıkabiliriz.
Bombayı kur ve patlat.
Aynen.
Ah. Arkadaşlar lütfen e, Discord'da sunucumuzda video çekerken girip çıkmayın. Ha, videolarda bu tarz sesler çıkıyor. Adam var canı. Ah, helal sana.
Özür dilerim arkadaşlar.
Burada bir adam daha var.
Aynen bir tane daha var oralarda.
Tek başınasın.
Bıçırayamadım. Orada Emir. Ho.
Zula kazandı.
Canı kaç? yirmi iki canı var.
Ben bir M P T alıp seri rush yapacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Ben de M dört yüz altmış sekiz aldım. Arkadaşlar aranızda şu süngü sesini seven var mı? Varsa yazabilir mi merak ediyorum. Psikopat ses. Oo, bir tane gitti, diğeri canı az. Onun canı az yani. Helal. Oradan gelecek, oradan gelecek. Sağına bak. Sağında. Aynen. Arkalanabilirsin. Arkana dikkat et. Orada. Ee, arkanda, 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 arkanda. Ha.
Abi.
Hadi be.
Zula kazandı.
Yanlış info.
<laughs> Sıkıntı yok.
Bombayı kur ve patlat.
Ay. Ses kasmayı unutmuşum.
Aynen.
Hep Fortnite oynaya oynaya.
Aynen.
Arkadaşlar yakında Fortnite videosu da gelecek.
Aynen.
Abi yok. Yenildik de. Hadi bakalım.
Tek başınasın.
Oo. Ha şimdi çıkıp hepsini vurmak var mı? Yanlış yaptım. Demek ki
<laughs>
Zula kazandı.
arkadan
Yani A W P alacağım. Bir A W P ile değil alacağım. Bitti zaten ya, son el.
ben de M dört A bir aldım. Ne yapalım son eli.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de M dört A bir alacağım ya. M dört A bir C Lox.
Aynen. Buradan Rey nokta selamlar.
Arkadaşlar attığınız güzel, güzel yorumlara like atıp kalp atacağız. Rakipte iki kişi çıktı.
Karşıdan iki kişi.
Mükemmel. Comeback'i tam zamanı bence.
Ay.
Abi yok. Emir ikisi de A'da.
Zula kazandı.
Aa, ne oldu lan?
Maçı kaybettin.
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Şu ana kadar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.
Teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.